Bu elleri yer yer. Tabii.
Can mama mı yapıyorsun anneciğim?
Mama.
Mama değil mi?
Poğaça mı yapıyor?
Poğaça mı anneciğim o? Ne yapıyorsun sen babaanneyle?
Pizza mı?
Bak bak bakın arkadaşlar ne kadar güzel yapıyor Can. Bakın bakın. Lütfen bakın. Ne kadar güzel. Ha, onları sen yiyeceksin Can. Kimse eline sürmez onlar, haberin olsun. Oh, aferin. Bak babaanneye bak nasıl yapıyor babaanne. Babaannenin eline bak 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 yuvarlıyor önce. Sen de yuvarla öyle.
Anne madde.
Yuvarlamıyorsun ama sen. Bak bak sonra ne yapıyor bak. Hop. Görüyor musun?
Onu ne?
Nasıl ya? Can. Eline yapıştı Can. <laughs> Bakalım. Evet. Evet. Canım.
Yapacağım.
Şahane poğaçaları. Sen denemek ister misin bir? Evet bakalım. Evet Can yuvarla yuvarla bak babaanne gibi. Bak ne güzel yapıyor babaanne. Ha. Böyle hop hop gördün mü? Ha, çevir öyle. Çevir şimdi sen de. Ha, çevir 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 çevir. <laughs> Eline mi yapıştı? Birazcık yağ mı alsan eline? Heh, al yağlı eline azıcık. Heh. Tamam.
Ha, oldu.
Oldu mu? Tamam. En güzel böyle olur. Evet. Ay Can. Sabırsızlıkla bekliyorum senin poğaçan nasıl olacak acaba? Açma.
Ne?
Bakalım sabırsızlıkla bekliyorum. Ama onu yuvarlamadın.
Ne?
Yuvarlamadın onu.
Yuvarla onu, yuvarla güzelce.
Güzel yuvarla. Bak babaanneye bak. Babaanne gibi ha. Tamam işte böyle. Gördün mü?
Oo.
Hop. Şimdi yuvarla. Yuvarla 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 yuvarla. Çevir şimdi. Çevir bak babaanneyle. Şey bak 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 yuvarla yuvarla yuvarla. Hop. Döndür. İşte bu.
Gel bir
Bu. Harika oldu Can.
aldım. Senin götüne girsin o.
Harika oldu harika. Evet harika oldu Can. Harika harika.
Ama bitiyor.
Hamur bitiyor mu?
Hı hı.
Tamam biraz daha çabuk olman lazım. Ha. Yaptıkları sen kendin yiyeceksin. Bak Can bunları yaptın sen.
Şekilleri çok güzel yaptın.
Evet. Can'ın yaptıklarını ben yiyeceğim.
Evet.
Hayır can.
Can mı yiyecek? Tamam. Böyle babaannesi biliyorsun ki yemek yapmayı çok seviyor Can.
Yandık yenge. MasterChef mi oldun sen?
Ama bitiyor.
Bitecek tabii. Bitsin ki pişsin yiyelim.
Evet, çay yapacağım sana.
Oo, bak çay yapacak babaanne.
Çay.
Açmayla. Hı? Çok güzel oldu Can.
Dur azıcık elini yağlayayım gel.
Hı.
Gel bu elini de buraya.
Tamam. Şimdi devam.
Kaç para bir poğaça Can?
5 lira mı? 12 lira mı oğlum? Kaç lira yapıyorsun bunları? Satacağız.
10.
12. Bizde en büyük para 12 lira.
Ayda.
Git oradan bir tepsi al getir. Bunları o tepsiye koyalım.
Can'ınkileri başka tepsiye koyalım.
Evet.
<laughs> Getiriyorum.
Dur şey.
Oo, süper. Tamamdır.